Hallettin mi işlerini? Harikasın. Yo ya daha değil. Ya bilemiyorum biraz var herhalde. Şifreli mi konuşuyor ne? Bir şey anlamadım ben. Tamam tamam görüşürüz. Hayrola Adnan? Bu ne güzel? Belli ile konuştum. E bugün kaçıncı böyle? İşle ilgili bir problem vardı. Onun çözmesi gerekiyordu. Hallettik ama bitti. Ha. Elif'le beraber olacaktı bugün. İşle ne ara ilgilendi? Bir ara ilgilendi işte. Nihal de inemedi bir türlü. Deniz Hanım titizleniyor tabii. Haliyle uzun sürdü. Keşke benim kuaförümle makyözümü çağırsaydık. Söyledim ama Deniz Hanım gönüllü olup Nihal de kabul edince üstelemedim. Canım, ne güzel bir gün yaşattı bizi. Ya gelemediğim için Nihal bana kırılmamıştır inşallah. Dua et dediğini beğendi, yoksa küserdi söyleyeyim. Yapar mı benim tatlım öyle şey? Araba hazır değil mi Adnan? Hazır hazır. Şoför bekliyor aşağıda. Beşir götürmeyecek mi? Geç gelecekmiş o. Askere gidemiyor diye üzülüyordur herhalde. Ya sormayın. Çok istiyordu gitmeyi. Askerlik yapamamış olmak bir yana... ...sonrasında gerçekleştirmek istediği hayalleri de suya düştü çocuğun. Yazık. Heyecanlandım şimdi. Hadi bakalım büyük an geldi. <laughs> evet. Şimdi huzurlarınızda... ...alkışlarınızla... ...Mademoiselle Dekort'un eseri. ...Ziyagil Ailesi'nin gururu. Aa. Aa. <gülüyor> <gülüyor> Nihal nerede? Ve karşınızda... ...Nihal Ziyagil. Nihal. Merhaba. Nasıldım? E ee, pardon, tanıyamadım ben. <laughs> Bu güzel hanım kim? Benim canım, güzelim o. İnanılır gibi değil Nihal. Tek kelimeyle müthiş. Gerçekten beğendiniz mi? Söyleyecek kelime bulamıyorum. Benim nutkum tutuldu. Benim kurgu filmlerindeki gibi değişmişsin resmen. Abartma o kadar da değil. O kadar o kadar. Ellerinize sağlık Deniz Hanım. Gerçekten harikasınız. Ben bir şey yapmadım ki. Harika olan Nihal. Bu benim kızım. <gülüyor> <gülüyor> Tevazuya hiç gerek yok. İstediğin kadar böbürlenebilirsin. Yalnız bundan sonra seni hep böyle görmek istiyoruz. Seni mi kıracağım tatlı şey. Güzelleşti, aksili de gitti. Bak şimdi. <laughs> Nihalcığım, hadi geç kalma. Ay, hoşça kalın. Cık, prensesler protokolle uğurlanır. Biz de geliyoruz. Hadi. <laughs> düt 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 düt. Prensesim. Nihal bütün bu şaşayı hak ediyor bu akşam. Bence de. Canım. Evet, bu gece senin gece. Tadını çıkar. Behlüle bakın. Tam zamanında. Nihal. Sen misin? Sakın saçımı karıştırmak yok. Yok böyle bir şey. Ne olmuşsun sen? <laughs> Amca kim bu? Hanımefendi oldu o artık. Hanımefendi. Sen nereye? Ee, ben çirkin, suratsız bir kızın kavalesi olmak için gelmiştim ama muhteşem bir şeyle karşılaştım. Kavalyen mi olacaksın yoksa? Eğer kabul edersen büyük bir zekle. Seni baloya yalnız gönderecek değildik herhalde. Canım benim. Hanımefendi. Beyefendi. Güzel yürü. Tamam. Şahanesin. İyi tamam, düşeceğim şimdi. Kollarımda taşıyayım istersen. Aman istemem. <laughs> Çok teşekkür ederim Matmazel her şey için. Güle güle, iyi eğlenceler. Keyfini çıkar. İyi geceler. Güle güle, iyi eğlenceler. İyi eğlenceler. İyi Çıktı Şahiste abla çıktı. Aa, maşallah maşallah. Senin arabanla mı gideceğiz? Bu gece sizin emrinizdeyim efendim. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Güle güle. İyi eğlenceler. Belur, Belur kızım sana emanet. Gözüm gibi bakarım diyemiyorum çünkü gözlerim kamaştır. Güzel elinin. Güzellerim benim. Çok keyiflendim. Ben de. Kızım diye söylemiyorum ama gerçekten güzel şimdi. Ya tamam ama ben kıskanmaya başlıyorum yavaş yavaş. <gülüyor> <gülüyor> Sen de çok yakışıklısın aslanım. Allah bağışlasın. Siz benim her şeyimsiniz. İkinizle de, de gurur duyuyorum. Cık.